İtfaiye ekipleri zamanla yarıştı. Enkaz altından yirmi dört saat sonra kurtarıldılar. Ne isterseniz onu yaparız. Enkazın altında yirmi dört saat kalan iki kişi, itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Enkaz altından kurtarıldıktan sonra büyük mutluluk yaşayan ikili itfaiye ekiplerine teşekkür ederek çaya davet etti.
Hadi Allah'a çok şükür hadi. Tut, çok güzel. Tamam, sakin. Sakin, sakin abim, sakin.
Sakin abi, kafan kaldırma, kafan kaldırma.
Kafanı kaldırma, biz seni alacağız. Biz seni alacağız.
Gel abi. Arkadaşlar ayağında ayakkabı yok.
Musa.
Elimizden alacağız.
Musa.
Hadi bakalım. Ayağını ver. Ya.
Musa.
Süleyman abi sen ayağını bize ver.
Sırtını dön Musa, sırtını.
Burası Süleyman abi bizi çok uğraştırdı biliyor musun? Abi bırak beni. Tamam. Tamam. Gel hadi gel.
Bir alkış arkadaşlar.
Hadi bismillah, hadi bak Süleyman abi ayağını bir şey direkt ay ayaktan alın abi.
Bir
Hadi, hadi yengemi alacağız ondan sonra hadi.
Burada mı? Hemen arabada. Eyvallah abi. Bak çayımızı alacağız, tamam mı?
Abi gelin Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Hadi bakayım hadi. Hadi, hadi.
Ne istersen onu yaparız.
Tamam tamam. Hadi geçmiş olsun. Hadi bakalım.
Sağ olun, sağ olun. Kablosu yok.
Ümit.
Kablosu yok.
Haydi. Destekleri sağlam.
Tamam, bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Gel aslanım.